Ay kameranın önüne gidip el sallıyorlar ya, biz yapıyoruz ya.
Oğlum gel de gaza gelip
Düz koşu, düz koşu.
Tevfik. Çocuk bir kaza, ondan sonra toparlayamadılar. Oradan da bir çocuğumuz geliyor ya, kaleci. Arda. Eray beş buçukta başlayalım oğlum. Hoş geldin.
Hocam şey adeti ver.
Tamam, verirsin birazdan. Buradayım ben.
Öyle yani. Adam yaşlı bir saat muhtemelen. Yani doksan bir göründüğüne göre. Yarım saat çıkar.
Telefon nerede? Dur getiriyorum. Burada gördüğünüz gibi yani burada yaklaşık doksana yakın kupa eridi. Yani yandı demiyor, eridi. Hatta dediğim gibi bunların video ve resimleri mevcut ama şehidimizin resminin, ayakkabısının, eldiveninin kalması tabii ki önü bir camdı ama bu sıcaklıklara nasıl dayandı? Bizim mevcut kulüp binamız sahamızın yanındaki konteyner. Normal bir kulüp binamız yoktu. Ee, kendi işte akademiye verdiğimiz oyunculardan elde ettiğimiz gelirle buraya iki katlı bir konteyner yaptık. Ee, içinde işte kulüpte olması gereken şeyler de vardı. on üç, on üç Temmuz gece saat dörtte bize haber geldi. Buradaki güvenlikler fark etmiş duman çıktığını. Tabii biz geldiğimizde itfaiye de gelmişti. Ee, biz e, Onur Sünnüoğlu kardeşimiz bizde kalecilik yapan bir kardeşimizdi. iki bin on yedi yılında e, şehit oldu askerde. Ve biz onun adına e, sonuçta çok sevdiğimiz, tabii bütün kardeşlerimizi seviyoruz. E, pozitif enerjisi çok olan, çok sevdiğimiz, Pınarbaşı'nda çok sevilen bir kardeşimizdi. Onu unutturmamak adına bir köşe yapmak istedik. Ailesi de ona ait olan işte eldiven, ayakkabıyı bize verdi. Dedik ki yani evde duracağına en azından herkesin göreceği, onun içinde unutulmaz bir köşe olsun. Böyle bir köşemiz vardı.
Biz buraya ulaştığımızda on üç Temmuz'da, yani burası açıldığında ortada hiçbir şey yoktu zaten, resimler ve videolar mevcut. Ama yani kalan nadir şeylerden biri de şehidimizin fotoğrafı ve bize e, emanet ettiği eldiveni ve e, ayakkabısıydı. Bu bize bir nebze olsun moral oldu. E, tabii ki her şerde bir hayır vardır. Biz bundan yola çıkarak inşallah tekrar e, bizi çok arayan, soran, bu konuda destek olmak isteyen insanlar var. Tekrar şehidimiz için bir köşe yapacağız. Biz Pınargücü Spor Kulübü olarak futbolun bizi bizim için bir kader birliği olduğuna inanıyoruz. Sadece futbol topu olduğuna inanmıyoruz. Bu bağlamda bütün burada hizmet eden kardeşlerimizin hem onlar adına turnuvalar yapmayı istiyoruz hem de onların unutul, unutturmayacağız. Biz çünkü onlar e, bizler için vatan görevini yaparken şehit düştüler. Şimdi burası e, dışarıdan bakıldığında aslında iki katlı bir konteyner ama içeri girenler buranın çok farklı bir müze gibi olduğunu görüyorlar. Burada bu alanda bizim tarihi fotoğraflarımız ve burada yaklaşık yüze yakın kupamız vardı. Yani buraya çocuklar girdiğinde nefesleri kesiliyor. Çok güzel bir ortam vardı. Kardeşimizin de köşesi burasıydı. Yangından sonra içeri girdiğimde tabii harabe gibiydi. Ve buradaki bütün kupalar dahil sonuçta demirden yapılma. Hatta onların resimleri de var, erimiş halde. Ama şehidimizin emaneti ve resmi kaldı. Hatta sadece şehidimizin fotoğrafının arkasında bir köz kalmış. Ama fotoğraf yere düşmüş, o şekilde kalmış. Hani bizler inançlı insanlarız. Ee, şehitlerin ne kadar önemli olduğunu böyle şeylerde de görüyoruz. Bunlar hiç tesadüf olamaz. Dediğim gibi burada hiçbir şey kalmazken şehidimizin emanetlerinin kalması gerçekten hepimizin düşünmesi gereken şeyleri anlatıyor. Yangın elektrik kontağından, şu gördüğünüz köşede panomuz vardı. Elektrik kontağından başlamış. Zaten oradaki yoğunluk, yangın orada. Buradan yukarıdaki plastiği eriterek içeride ne var ne yok hepsini eritmiş. Zaten camlar patlamış. Camlar daha önce patlasaydı tabii daha da farklı bir şey olabilirdi. Ama dediğimiz gibi yani şehidimizin emaneti bize kaldı. İnşallah bundan sonraki süreçte ona tekrar bir köşe yapacağız. Onu da unutturmayacağız. Bu alan e, siyahlaşmamış. Fotoğrafın bir parçası bu. Şu, burada fotoğraf buradaydı. Diğer eldiven ve e, ayakkabıları bu cam mekanın içindeydi. Fotoğraf buradan aşağı düşmüş. Arka tarafı yanmış ama önünde herhangi bir sıkıntı olmamış. Ve e, is olmasına rağmen, büyük bir ısıya rağmen kardeşimizin emanetleri bu şekilde sağlıklı, bir de çabuk yanabilecek e, malzemeden oluşan kaleci eldiveni, ayakkabı ama sağlıklı biçimde kalmış.
Evet.
Bizim için manevi şeyler yani nedir? İşte kulübün tarihi resimleri karşıdaydı. Onlar yandı. İşte kupalarımız, yani o kupaların hepsinin bir anısı var.
Yaklaşık yüze yakın kupamız vardı ve altyapı olarak önemli bir takımız ve hepsinin ayrı bir heyecanı vardı, ayrı bir hikayesi vardı. Bizim elektrik panomuz buradaydı. Yani burası çok fazla yandı. Elektrik panosunda zaten itfaiye raporunda da var. Burada televizyonumuz vardı, ses sistemi. Buradan yangın başladı. Buradan işte yukarıdaki bütün plastik yanmış. Buradan ilerlemiş oraya kadar. Dediğim gibi maddi şeyler yerine gelir. Ama burada yaşadığımız o bizlere eski güzel günleri gösteren manevi şeylerin gitmesi bizi üzdü. Resmi şuradaydı şehidimizin, onu da söyleyeyim. Bak yeri burası. İçinde değildi bu arada. Burası yeri. Çerçeve vardı. Bu da altındaydı. Şehidimizin resmi yere düşüyor. Arkası yanıyor ve resmi kalıyor. Bu da e, onun altındaydı hemen. doksan yedi doğumluydu. iki bin on yedide yirmi yaşında.
Askere gidene kadar herhalde altyapıdaydı.
Askere gidene kadar değil tabi, U on üçten. E, Şimdi bayrak da bu şekilde aynı gördüğünüz gibi üstündeydi. Yangından sonra tabi bu cam ve bayrak simsiyahtı. Biz işte bunu temizleyerek bu hale getirdik. Bayrağımız da yanmadı bu arada. Şehidimizin de dediği gibi resmi ve emanetleri. Şehidimizin şöyle söyleyeyim, ben ilk yerden aldığımda şu arka tarafında bu kadar bir köz vardı ve ön tarafı yanmamıştı. Ondan sonra işte bu arkadaki közü çıkardık. Bu şekilde kaldı. Yani bayrağımız da şehidimizin de emanetleri e, sağlıklı şekilde kaldığı için bu konuda çok mutluyuz. İnşallah onun için daha güzel bir köşe yapacağız. Biz Onur Sünnüoğlu, e, antrenörünü ben yaptım. E, U on üç takımımızın kalecilerinden biriydi. Zaten e, tesislere geldiğinde gülerek gelirdi ve gülerek giderdi. Bizle beraber e, altyapıda belli bir süre geçirdi.
Abi elektrik kontağı mı diye acaba ya? Klima var, her şey var. Abi kulübün bütün evrakları var içeride ya. Ondan diyorum ya. Hay Allah. Bu taraf yanıyor abi.